Orhan Okulu Mustafa Taş mücadelesi. Hatırlayın Kırkpınar'da, geçen seneki Kırkpınar'da, bu seneki değil, geçen sene Kırkpınar'da aynı taktik, aynı şey. Aynı şekilde hemen hemen kazanmıştı Mustafa Taş. Bu sene Kırkpınar'da sonra Orhan Okulu kazandı değil mi? Orhan Okulu kazandı. Ama aynı taktikte, biz bir yıl öncekinin Kırkpınar'ındaki aynı taktikle Mustafa Taş bu sefer galip geldi. Bakın şurada paçayı bıraktırdığı anda yan başa dönüyor. Bence ilk planı 2019'da Ali Gürbüz'ün yaptığı gibi yan başla dağıtmak istiyor. Paçayı da orada bıraktırması ekstra bir avantaj olmuş. Orhan Okulu paçayı tam kavrayamadan daha geçmiş muhtemelen. Vay, bizim Kemal de orada. Mustafa Taş'ın ekibinde antrenörlük yapıyor. Bak burada paçayı bıraktı. Bence tam paçayı da iyi kavrayamamış. Şurada bıraktırdığında zaten Orhan Okulu'nun bütün oyun boşa çıktı. Zaten çok hızlı ivme aldığı için zaten Orhan Okulu'yu iyi analiz edenler, Ali Gürbüz mesela 2019'da nasıl yan başa vurmuştu? Onun o ittirme kuvvetini kullanıp hafif bir yan baş atmış. Ondan sonra da ya bu Orhan Okulu da çok sert vurmuş kafasına ya. Kafasına bak. Of, çok kötü olmuş ya. Vallahi billahi. Neden takıldım buna bu kadar? Bizim öz yeğenim geçen gün şey yaparken, yerleri temizlerken <laughs> bir yerde. Yani gülünecek bir şey de yok gerçi de. Aynı şekilde kafasını vurmuş betona. Çok saçma bir düşmüş böyle, yani hiç alakasız yerde. İşte olacak ya. Çocukta hafıza kaybı vardı. Akşama kadar yani o anı bir belli bir bölümü, günün belli bir bölümünü hatırlamıyordu. Aynı Orhan Okulu'nun vurduğu gibi kafasını vurmuş ama o betona vuruyor. Tabi burada toprağa vuruyor, çime vuruyor.
Baş altında finalde de Kerem Kahya Hasan Güzeller'i mağlup etmiş. Hasan Güzeller de bir anda ligde bakacağız zaten. İddialı duruma geldi baş pehlivanlığa çıkmak için. Kerem Kahya da aynı şekilde iddialı duruma geldi. O da aldığı galibiyetle başaltı cadı kazanı kaynıyor yani. Ya finalden çok bir umudumuz yoktu. Sonuçta iki amcaoğlu kardeş gibi büyümüş. İki kişinin güreşi. Çok da böyle bir şey beklemiyordum ama yani 10-12 dakikada falan bitti. Mustafa Taş burada galip geldi. Güzel bir galibiyet olmuş. Erkan Taş çok yıprandı da çok sağlam rakiplerine güreşti ama Mustafa Taş Orhan Okulu'yu yenmesiyle biraz birinciliği hak etti diyelim. Şampiyonu yenen aslında şampiyon olmayı da hak etmiştir yani. Yapacak bir şey yok. Güreşler bu şekilde arkadaşlar. Bakalım.